Merhaba gençler. Bugünkü videomuzda farklı bir konu işleyeceğiz. Warren Buffett'ın 2024 yılı 4. çeyreğinde hangi hisseleri alıp sattığını bir incelemek istiyorum. Domino's Pizza eklemesi yapmış. 2024 yılı 3. çeyrekte ilk alımını yapmış. Portfolyosunda 0.17 oranında bir değişiklik olmuş. Bakalım bu hisseyi 3. çeyrekte hangi fiyatlardan aldı ve 4. çeyreği görelim. Şurası 4. çeyrek. Baktığımız zaman Fibonacci seviyelerinin 0.5-0.618 aralığında olduğunu görüyoruz fiyatın. Buradan almış 4. çeyrekte. 3. çeyrekte almaya başladığını söylemiştik. Temmuz, Ağustos ve Eylül şeklinde şöyle. Yani şuradan almış, muhtemelen şu aşağıda başlamıştır. Yani şu bölgeden giriş yaptığını görüyoruz. Sonrasında da tekrar yukarı yönelmiş durumda. İkinci hissemiz Pool. Pool Corporation havuz ekipmanları ve dış mekan ürünleri üzerine, yani şezlong falan o tarz işler, bir de havuz kimyasalları gibi. 2024'ün 3. çeyreğinde giriş yapmış. Portföyünde 0.03 oranında bir değişime neden olmuş durumda. Bu da 2024'ün ilk çeyreğinde başlamış alıma demiştik. Ve Temmuz. Yani şu şekilde bir alım bölgesi mevcut şu an. Burada bir kanal var. Kanalın şu dibine geldikten sonra alıma başladığını düşünüyorum. En son derin düşüşü şurada. Evet, yine bakın 0.5-0.618 aralığına denk geliyor burası. Ve bir kanal. Buradan alım yapmış. Sıradaki hissemiz Siri. Siri 2023 çeyrekte başlamış almaya. Hala da eklemekte. Azaltmaya hiç gitmemiş bu aralıkta. Ekleyerek gidiyor. Uydu radyo yayını ve dijital akış hizmetleri üzerine faaliyet alanı ve portföyünde 0.10 oranında bir değişime neden olmuş. En son aldığına bakalım biz, yani 2024 çeyreği. En son şuradan almış. 2023'ün çeyreğine de bakalım. Evet, 2023 çeyrek şuradan giriş yapmış. Onun giriş yapmasıyla birlikte bir düşüş gelmiş. Şimdi bir de tekrar almış. Görünen bu. Burada şuranın dibinden ne kadar düştüğünü görelim. Yaklaşık olarak %50 oranında görünüyor neredeyse. Yani 40'tan 20'ye gelmiş. Oradan tekrar kalkıyor. Burada bir maliyet çekmiş Warren amca. Sıradaki hissemiz VeriSign. VeriSign internet güvenliği ve alan adı yönetimi üzerine bir firma. Portföyünde 0.04 oranında bir değişime neden olmuş. Bu hisseyi yalnız 2012'nin çeyreğinden beri alıp sattığını görüyoruz. Yani alıyor, azaltıyor, alıyor, azaltıyor. Tamamen portföyünden çıkarmadığını görüyoruz. Bu yüzden sadece son çeyreğinde nereden aldığını bir görelim. Şu alandan almış durumda. Burası da yine 0.618 bölgesi olduğunu görüyoruz. Seviyor 0.618'leri Warren Buffett. Sıradaki hissemiz Oxy. Oxy'ye baktığımız zaman petrol ve doğalgaz üretimi üzerine olduğunu görüyoruz. Warren Buffett'ın portföyünde 0.16 oranında bir değişime neden olduğunu görüyoruz. 2022 birinci çeyreğinden bu yana alıyor. Sürekli alıyor yani. Şöyle bir 2022'yi de görelim. Öyle şuradan.
başlamış. Muhtemelen şuradaki direncin kırılımıyla alakalı. Bakın bu direnç daha sonra da. Evet, şuradaki direncin kırılımında gelmiş. Bakın şurada kırılıyor. Ve burada Warren Buffett giriyor devreye ama sonra bayağı bir yatayı var. 2022'den bu yana öyle şu alan yatayı. Şurada tekrar eklediğini görüyoruz. Aralarda da eklemeleri var. Buradaki kırılımla gelmiş. Yani kırılımlara dikkat ediyoruz. Warren Buffett kırılımları seviyor. Fibonacci'yi de sevdiğini düşünüyorum. Çünkü seviyeleri hep oralara uygun aldığı hisselerin. Aynı zamanda da değer yatırımı yaptığını görüyoruz. Sıradaki hissemiz STZ, Constellation Brands. Giriş yapmış buna. Yeni buy yazıyor. 2024'ün çeyreği şeklinde. Faaliyet alanı alkollü içecekler ve gıda üretimi. Portföyünde 0.47 oranında bir değişime neden olduğunu görüyoruz. Bakalım dördüncü çeyreğimiz ne zaman? Evet, şu alandan giriş yaptığını görüyoruz. İlk alımı demiştik. Elinde yoktu yani daha önce. Buradan giriş yapmasıyla birlikte hissenin düştüğünü görüyoruz. Sert bir düşüş yaşıyor. Spek hisse almışsın. Seni beklemiş. Evet, şurada bir desteğini kırmış, sert kırmış. Bakın burası destek bölgesi. Muhtemelen bunu tekrar alır. Fibonacci seviyelerine bakalım. Şu an 0.618'e kadar geldiğini görüyoruz hissenin. Muhtemelen buralarda bu çeyrekte de bir alım yapacaktır diye tahmin ediyorum. Takip edeceğiz. Şuradaki direnç kötü kırılmış. Yalnız farkındaysanız bizim hisselerin grafiklerine hiç benzemiyor grafikler. Daha basit bu grafikler. Yani düzgün bir hareketi var. Yani düşüyorsa da düzgün düşüyor. Belli bir şekilde yani. Bizim grafiklerimiz daha karışık geliyor bana. Daha doğrusu TL'de baktığımda daha karışık geliyor. Dolar bazında aslında düzgün görünüyor. Buna da değinelim. Evet, aldığı hisseleri şöyle bir gördük. Hangi alanlara son dönemde yatırım yaptığını gördük. Bir de hangi alanlardan çıkmaya başladığını ya da hangi alanlardan kar aldığını görmek istiyorum. LPX var. Yapı malzemeleri üretimi ve satışı üstüne burada bir azaltmaya gitmiş. Oranları görüyorsunuz. Onları söylemeyeceğim. T-Mobile var. Timus, mobil telefon ve internet hizmetleri üstüne. Fubon, Formula 1 ve medya yatırımları ve Bank of America finansal hizmetler ve bankacılık alanı, bunu biliyoruz. Capital One Financial, kredi kartı hizmetleri ve dijital bankacılık. Charter Communication, kablosuz internet ve telefon hizmetleri, TV, televizyon hizmetleri. Nu Holding, dijital bankacılık ve fintech hizmetleri. Citigroup, global finansal hizmetler. Bir de iki tane firma var ki SPY ve VOO. Oradan tamamen çıkmış. 500 endeksini takip eden ETF'lermiş bunlar. İkisini de komple satmış ve Ulta'yı da satmış komple. Güzellik ve kozmetik parakendeciliği üstüne. Sattığı, azalttığı hisseleri de gördük. Genellikle banka ağırlıklı hisselerden çıkış yaptığını, azaltmaya gittiğini görüyoruz diyebiliriz. Aldığı hisselerde petrol üzerine yine alkollü içecekler var demiştik. Uydu radyo yayını, dijital akış hizmetleri, internet güvenliği, havuz ekipmanları ve pizza ve hızlı servis yiyecekler alanları şeklinde. Evet, Warren Buffett'ın 2024 çeyreğinde neleri aldığını, neleri sattığını gördük. Şöyle küçücük bir inceleme de yaptık ve burada videomuzu bitiriyoruz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.